İlk düdükle birlikte mücadeleye konuk takım başladı. Verdi pasını Emrecan'a. Emrecan yerden oynadı. Güzel pas. Efecan ceza alanında çevirdi içeri, müdahale savunmadan. Sol kanadı kullanıyor Sincan Belediyespor. İyi pas yaptı konuk takım. Etkili geldi başkent ekibi. Arka tarafa açıldı top. Orada Efecan'dan top kaybı. Sincan Belediyespor çıkmak istiyor. Gürol. Gürol yerde kaldı. Hakem pozisyona yakın, oyunu durdurdu. Karar faul. Mücadelenin hakemi Berk Sipahi faul kararını verdi. Cemal Kızılateş orada mücadelenin içinde. Abdülkerim uzun oynadı sağ kanada. Ayberk'in koşusu. Ayberk yetişti topa. Ünal karşıladı onu. Ayberk sıyrıldı rakibinden. Ayberk kaleye doğru gönderdi. Top dışarıda. Faul bekliyor Sincan Belediyespor. Oyun devam ediyor. Cemal. Cemal'in vuruşu, kaleci başarılı. Çok sert vurdu Cemal. Kaleci gole izin vermedi. Taç kullanacak Isparta 32 Spor. Bu pozisyonda faul bekledi Sincan Belediyespor. Oyun devam etti. Sonrasında çok uzaklardan sert bir vuruş çıkardı Cemal. Kaleci Hasan gole izin vermedi. Osman'ın karşısında Ayberk var. Osman kaleye doğru vurdu. Çok zayıf bir vuruş. Top dışarıda. Ceza alanına doğru gönderilen top savunma sektirdi. Dar açıdan vuruş, kaleci başarılı. İşte az önce dar açıdan bu vuruşta kaleci gole izin vermedi. Osman şimdi Ayberk'le mücadele halinde. Osman iyi sakladı topu. Osman girdi ceza alanına, indi çizgiye. Osman'ın vuruşu, kaleci. Berk Balaban. Ünal. Ünal uzun oynadı. Şık bir hareket Osman'dan. Kurtuldu rakibinden. Gürkan karşısında. Osman ceza alanına girdi. Osman Kotaran. Osman üst üste güzel hareketler. Sonrasında vuruş, savunma. Yerde kalan bir oyuncu var. Isparta 32 Spor'da. Sağlık görevlileri de hemen sahaya doğru geliyor.
Ayakta kaldı Muhlis, kaleye baktı. Muhlis'in vuruşu. Kaleci iki hamlede topun sahibi. İlk yarıda son düdük geldi sevgili seyirciler. Isparta 32 Spor ve Sincan Belediyespor soyunma odasına 0-0'lık eşitlikle gidiyor. Oyun yeniden başladı. İkinci 45 dakikada Isparta 32 Spor mücadeleye başlayan taraf. Muhlis sistemi. Muhlis sistemi yaptı ortayı. Kalecide kaldı top Hasan. Top kaybı. Çağrı. Osman. Osman Kotaran'dan pas savunmanın arkasına. Kaleci çıktı kalesinden. Berk Balaban doğru kararı verdi. Osman. Çağrı. Osman Ayberk'le mücadele halinde. Ayberk'in kontrolünde top dışarıda. Oyun kale vuruşuyla devam edecek. Pas geriye. Haşim araya girmek istiyor. Kaleci Hasan. İşte az önce Haşim Çoban böyle gitti baskıya. Kaleci Hasan Göksu topu uzaklaştırmayı başardı. Çağrı bıraktı sol tarafa. Osman Kotaran şimdi. Osman ceza alanına sokuldu. Osman'ın vuruşu. Gürkan'dan sekti top. Oğuzcan. Furkan aldı rakibini karşısına. Furkan. Batuhan'a döndü. Batuhan'dan orta. Kaleci Berk Balaban. Muhlis sistemi topla birlikte süratli. Muhlis. Haşim'le oynadı. Zeki arka direğe doğru gitti. Orta kaleye doğru. Kaleci topun hakimi oluyor. Hasan Göksu. Kazandı topu Isparta 32 Spor. Emrecan yerden oynadı. Sekti top. Kaleci de kalesinden çıkmıştı. Top dışarı gitti. İki oyuncu kötü çarpıştılar. İşte pozisyon. Haşim Çoban savunma arkasına hareketlendi. Kaleci Hasan yine terk etti kalesini. Yine müdahalesi başarılı. Ama bir sakatlık geçiriyor. Berk Balaban. Uzun oynadı Berk. Zeki hareketli. Zeki top önünde kaldı. Zeki ceza alanında. Zeki'nin vuruşu kaleci. Kaleci Hasan gole izin vermedi.
Bugün karşılaşmada öne çıkan isimlerden biri şüphesiz ki Sincan Belediyespor kalecisi Hasan Göksu. Burada Zeki rakibiyle girdiği mücadeleyi kazandı. Ünal'dan kurtuldu. Sonrasında kaleyi düşündü. İşte az önce Hasan'ın yaptığı değerli kurtarış. Zeki Saki ceza alanına girdi. Böyle vurdu. Kaleci Hasan gole izin vermedi. Muhlis sistemi. Muhlis yaptı ortasını. Topun gelişine vuruş out. Samet. Samet yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve gol! Gol geliyor. Isparta 32 Spor öne geçiyor. Emre Can Atilla. Ev sahibi takım üstünlüğü yakaladı. 76. dakikada geldi gol. Emre Can Atilla'nın kaydettiği golle Isparta 32 Spor öne geçiyor. Samet de oyuna girdikten sonra işte yaptığı bu ortayla çok büyük katkıda bulunmuş oldu takımına. Asist Samet Karakoç. Gol Emre Can Atilla. Isparta 32 Spor 1, Sincan Belediyespor 0. Kaleye doğru sert vuruş Berk. Ercüment kaleye doğru gönderdi topu. Tekrar aldı topu Hamza. Şut pozisyonu, vuruş kaleci Berk. İkinci pozisyon Canberk yine Berk. Üçüncü fırsat, top dışarıda. İnanılmaz pozisyonlar. Üst üste Isparta 32 Spor kalesinde. İşte sert vuruş kaleci Canberk vurdu. Sonrasında Furkan, top dışarıda. Furkan Çelikbacak'ın vuruşunda Berk gole izin vermedi. Canberk, yine Berk. Furkan ikinci şansı. Şut pozisyonu, top dışarıda. Maçta son düdük geliyor. Isparta 32 Spor, Sincan Belediyespor'u 1-0 mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası'nda tur atlayan taraf oluyor.